Evet, son zamanlarda Nintendo Switch'te çıkan Mortal Kombat bir o kadar çok dalga konusu oldu ki bu konuyla ilgili video yapmak istedim arkadaşlar. Gerçekten oyun o kadar rezil bir şekilde portlanmış ki, o kadar rezil bir şekilde Nintendo Switch'e çıkmış ki, yani bu ilk gördüğümde ulan gerçekten bunu başarmışlar mı diye kendi kendime sordum. Kendi kendimle konuştum yani, bildiğiniz kendi kendimle konuştum. Hayır, onu geçtim. Oyun ilk duyurulduğu zaman PlayStation, Xbox'lara ve P C'ye duyuruldu ve Nintendo Switch'e duyuruldu. Ne alaka dedim. Nintendo Switch ne alaka? Tamam, Mortal Kombat on bir Nintendo Switch'e de çıktı ama yani birazdan göreceğiniz görüntülere gerçekten inanamayacaksınız arkadaşlar. O kadar inanamayacaksınız ki diyeceksiniz ulan ben yirmi yıl önce böyle bir oyun oynasam belki beğenirdim falan diyeceksiniz, o derece. Evet, karşınızda Nintendo Switch Mortal Kombat bir. Lan bu ne oğlum, ne yaptınız oğlum lan siz oyuna? Kanka bu bildiğin PlayStation iki dönemindeki çıkan oyunları geç. PlayStation bir dönemindeki oyunlar daha iyi görünüyor abi. Bu nedir ya? Oğlum bir de Sindel'in saçına falan baksanız abi. Ya resmen midem kusmuk ya. Bildiğin kusmuk, kusacağım yani. Abi siz utanmıyor musunuz ya firma olarak böyle bir şeyi çıkarmaya? Hay oyun içinde çalışanlar hiç utanmıyor mu? Hiç görmediniz mi abi siz? Bak Nintendo Switch sahibi olsam ki zamanında olmuştum. Hatta lezzet testi bile yapmıştım. Şu an görüyorsunuz ki denemeyin bence bir daha, çok kötü. Ben olsam var ya oyunun falan böyle içinden falan geçmiştim. Hatta konsolu falan bile kırmış olabilirdim yani. Bir de oyunun fiyatı arkadaşlar yetmiş dolar. yetmiş dolar. Arkadaş Türkiye'de yaşıyorsun. Mortal Kombat bir alacaksın Nintendo Switch'e. yetmiş dolar vereceksin ve böyle görünecek oyun. Baba siz ne yapıyorsunuz ya? İnternette, Reddit'te, Twitter'da, sosyal medyada o kadar fazla dalga konusu oldu ki Nintendo Switch sahipleri bir dalga geçmeye başladı. Lan siz Allah cezanızı versin, böyle oyun nasıl yapılır? Paramı geri verin falan diyorlar yani. Gerçekten çok kötü görünüyor. Yani şu an ekranda da görüyorsunuz Nintendo Switch PlayStation beş karşılaştırması yapılıyor. Bu ne abi ya? Bu nedir ya? Hayır onu geçtim. Kötü görünmesini bırakın, oyun çok kötü çalışıyor arkadaşlar. Oyunda o kadar çok bug var ki arkadaşlar. Yani oyun bug fest'ten geçilmiyor. Bildiğiniz zamandaki Assassin's Creed Unity vardı ya arkadaşlar. Oradaki bug'ları almışlar, sanki buraya entegre etmişler. Yani kafalar böyle kendi kendine oynuyor, havada kalıyor. Yani grafikleri indirirsin tamam, hani Nintendo Switch görselli değil bu bence. Nintendo Switch'te daha iyi görünen oyunlar da oldu dövüş oyunu olarak. Ki Mortal Kombat on bir çok daha iyi görünüyor ya. Ki Mortal Kombat on bir ile bir arasında grafiksel olarak arka plan dışında çok bir fark yok. Oyun otuz F P S çalışıyor. Oyun takılıyor. Oyunda sürekli frame dropları oluyor. Ara sahneler duruyor ve stage'ler falan glitch oluyor yani. Karakterler birbirine falan giriyor yani o derece. Oyun bildiğiniz var ya alfa sürümünden çıkarmışlar, full sürüm diye millete yediriyorlar. Ben gerçekten bunları ilk gördüğümde o kadar sinirim bozuldu ki bak Nintendo Switch sahibi değilim ama benim bile sinirim bozuldu ya. İşin bir diğer komik kısmı da bu oyun Switch'e duyuruldu ama nedense PlayStation dörde ve Xbox One'a falan duyurulmadı arkadaşlar. Ulan siz P S dörde nasıl çıkarmıyorsunuz bu oyunu? Nintendo Switch'ten hem daha çok güçlü bir konsol, PlayStation dört Pro falan örneğini vereyim yani. Hem de daha iyi çalışır. Bu nedir? Oyunun inceleme puanları rezalet. Switch kanadından bahsediyorum. Zaten sıfırı falan hak ettiğini düşünüyorum. Yani şu görüntü falan üç falan fazla bu görüntüye yani puanlama konusunda. Ben zamanda P S P'de Mortal Kombat Enhanced Edition diye bir şey oynamıştım arkadaşlar. O bile daha iyi görünüyor. Bak P S P Nintendo Switch'e göre daha düşük bir konsol ama şu anki görüntüye baksana. Bir de Deception'daki görüntüye bakın. Aradaki farka baksanıza, birisi P S iki, birisi P S P. Yani oyunun elde kalır iyi bir tarafı yok arkadaşlar. Yani Nintendo Switch sahibi olup Mortal Kombat bir oynamak istiyorsanız oynamayın. Hani gidin videosunu falan izleyin, daha çok keyif alırsınız. Ben hala yani şu soruyu hala sormak istiyorum. Bu oyun neden Nintendo Switch'e yapıldı? Mortal Kombat on bir çok sattığı için mi? Yoksa hani el konsolunda yapalım, hani o da dursun arada da yapmış oluruz falan diye mi yapıldı bilmiyorum ama şöyle de bir sıkıntı var. Oyun çalışmıyor düzgün. Oyuna yama bile gelmiyor lan. Oyunda patch notlarına bakın şu an. Bakın şu an patch notlarını görüyorsunuz. Nintendo Switch yazmıyor. Yani o, <laughs> oyunu çıkarmışsınız, bırakmışsınız, ne destek veriyorsunuz ne bir şey yapıyorsunuz. Yani paranızı gidin alın abi. Gidin paranızı isteyin. Gidin dava falan açın yani. Oyunun gerçek yapımcısı NetherRealm Studios, Nintendo Switch ile alakası yok. Başka bir firmaya vermişler. Hani gidin alın ya, ya yapın sizde de hani olsun bitsin falan kafasında, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Nintendo Switch sahiplerine buradan selamlarımı <laughs> iletiyorum. Durum bu şekilde sevgili dostlar. Son günlerde yaşanan bu Nintendo Switch Mortal Kombat bir rezaletine biraz değinmek istedim. Arada böyle eleştirisel böyle bir videolar falan çekmeyi planlıyorum. Bu o videoların başlangıcı olacak. Yani sürekli böyle gitmeyecek ama böyle konuşmak istediğim bazı oyunlar hakkında olsun, yorumlarım vesaire olsun. Yani bu tarz videoların devamını bu şekilde istiyorsanız like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Ben oyunlar hakkında konuşmayı falan çok severim yani. Beni bilenler bilir. O yüzden hani bu tarzdaki konseptlere de biraz gitmek istiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Son sözüm de şu olsun. Nintendo Switch'e Mortal Kombat bir almayın. Görüşürüz.